Evet, sınava başlama yerimiz burası. D sınıfı ve C E bütün tırlar, otobüsler buradan kalkıyor. Sınava başlamadan önce komisyonlar size belli takım sorular soracak. Bunlar nelerdir? Kapılar nereden açılıyor, kapanıyor? Ön kapı, arka kapı. Klimamız buradan çalışıyor. Sıcaklık, soğukluk ayarını buradan yapıyoruz. Bir kere basarsak park lambası, bir kere daha basarsak normal farlar. Kornanın altındaki kolu ittirirsek uzunlar yanıyor. Yine kapattık. Buraları iç aydınlatmalar. İç aydınlatmalar. Gösterge panellerimize geçtiğimizde alt sağ köşede hararet göstergesi, onun üstündeki frenlerin hava göstergesi, mazot göstergesi, devir saati ve hız göstergesi şeklinde göstergeler mevcut. Sinyal kolumuz aşağı indirirsek sol, yukarı kaldırırsak sağ. Aynı düğmede de kornamız mevcut. Buradaki kolumuzda silgeçler. Arabamız yedi vitesli, altı ileri bir geri vitesten oluşmaktadır. Sınavda komisyonlar bunları soruyor. Kemer takmak zorunlu. Kemeri takmazsak bir kere de sınavımız bitiyor. Şimdi parkura çıkacağız. Parkurda yapacaklarımızı da aynı şekilde sınav günü de yapacağız. Hepsini çekiyoruz ve ezberlememiz lazım. Evet Mustafa, hazırsan başlayalım. Evet. Sinyaller bizim için çok önemli. Komisyonlar bunlara dikkat ediyor. Sınava on beş yirmi dakika önce geliyoruz. Kimliğimiz ve giriş belgemiz yanımızda olması gerekiyor. Sınav günü kalabalık. Dikkatli kullanacağız. Takip mesafelerini dikkat edeceğiz. Otobüste ikinci viteste kalkıyoruz. Biraz hızlandıktan sonra üçüncü vitese alıp komple bütün parkuru üçte devam ediyoruz. dört ve beşinci vites yok. Birazdan dur kalk yaptıracaklar komisyonlar bir kere. Sınav süremiz otuz beş dakika. Acele etmeden tane tane sınavımızı yapacağız. Sınavda hızımız elli kilometreye geçmemesi lazım. Zaten elli kilometreye çıkamıyoruz bile. Üçüncü viteste otuz otuz beşte gidiyoruz zaten. Mustafa, beyaz arabaya doğru yanaşalım. Orada bir kere dur kalk yapacağız. Tırlar, otobüsler, C, C E'ler hepsi burada yapıyor. Dur kalkı.
Evet. otuz otuz beş saniye burada bekletiyorlar. Komisyonlar talimat verdikten sonra kalkmamız gerekir. elli santimden fazla geri kaydırırsak da sınavımız başarısız oluyor. Kalkalım. Sınav günü burada arabalar iki şerit park yapıyor. Burada baktık şeridimiz kapalı. Sağda arabalar park halindeyse sol sinyali vererek sol şeridi kapatıp devam ediyoruz. Arkadan araba geliyormuş. Trafiği aksatacağım, öyle bir şey yok. Kapacaksınız sol şeridi, devam edeceksiniz. Sınav günü buralara arabalar park ediyor. Bir acele etmiyoruz. Karşı şerit boşsa sinyallerimizi kullanarak ona göre devam edeceğiz. Tabii yine biz talimat veriyoruz zaten sınavda. Elimizde uzun süreli viteste tutmuyoruz. Sinyalleri mutlaka kullanıyoruz. Bunlara dikkat ediyorlar. Otobüs olduğu için dönüşlerde geniş dönüyoruz. Dar dönmüyoruz. Kavşak yaklaşımlarına dikkat ediyorlar. Yavaş geçmemiz lazım.
Sınavın tehlikeli yerlerinden bir tanesi de Cumhuriyet Mahallesi. Şu an olduğu yer. Otobüsler ve dolmuşlar işliyor burada. Gerekirse durup vitesi küçültüp kontrolleri yapıp öyle devam edebiliriz. Aynen şekil A'daki gibi. Jet gibi gidiyorlar bir de burada. Dikkat de etmiyorlar. Ona göre dikkatli ve tedbirli gideceğiz. Evet. Yine sol sinyali verdik, çıktık. İçeri girerken yine sağ sinyali vererek kendi şeridimize atmamız gerekiyor burada.
Bu kavşakta dönerken dardan dönüyoruz. Arkaya araba girmesin, yanımıza araba girmemesi için. Tepeden gelene dikkat edeceğiz burada. Yine sol sinyal yanık dönüyoruz burada. Şimdi sağ sinyali açacağız. Sağdan devam edeceğiz burada. Evet, yol verdi. Normalde yol hakkı zaten bizim burada. Yukarıdan gelenlerin beklemesi lazım ama ne olur ne olmaz. Yokuş aşağı indiği için fazla güvenmemek lazım. Yokuş yukarı çıkarken bazen tümsekler oluyor. Yokuş aşağı inerken tümsekler oluyor. Arabanın devrine göre vitesi ayarlayabiliriz. Ona göre vites durumunu sınav esnasında ayarlayacağız. iki ile de geçebilirsiniz yokuş yukarı çıkarken. Aşağı inerken üç ile de devam edebilirsiniz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dolmuşa kadar gelse de problem yok. Yol hakkı bizim. Devam. Düz çizgi olduğu için sollamaması lazım normalde.
Buradan geldiğimiz istikametten sağa döneceğiz yine. Hafif genişten dönüyoruz. Yaya ve arabalara dikkat ediyoruz. Büyük, büyük araba olduğumuz için şeridi taşabiliriz arabaları sollarken. Herhangi bir problem yok onda. Bir şey demiyorlar. Biraz önce karşı tepeden gelmiştik. Şimdi buradan soldan devam edeceğiz. Pazar yerine bağlanacağız. Sınavda parkuru karıştırmak da sınavda başarısız olmak anlamına geliyor. Ona göre dikkatli olacağız.
Yayalara yol vermemiz lazım. Yaya geçidi yok bir şey.
Burada sınav esnasında bazen otobüsler duraktan yolcu alabiliyor. Dolmuşlar önümüzde durabiliyor. Yolda düz çizgi olduğu için maalesef sollayamıyoruz. Sınav esnasında arkasında durmamız gerekiyor.
Yaptırmayalım arada ya.
Bu yol şimdi bizi şeye bağlayacak. Sınava başlama yerine bağlayacak. Birazdan burada bir tehlikeli yerimiz var. Yol daralıyor. Sağlı sollu arabalar park ediyor. Burada dikkatli olmamız lazım.
Buradan itibaren hem yavaş hem dikkatli gitmemiz lazım. Dediğim gibi iki şerit burası. Gidiş geliş. Maalesef arabalar park ediyor sağlı sollu. Yollar aldığı için dikkatli olacağız. Acele etmemize gerek yok. Evet, kaldırım çıkıntısı var. Evet, burada hafif sola kayıyoruz. Tabii sinyalimizi kullanacağız. Şerit değiştirdiğimiz için. Dümdüz devam ediyoruz. Sınav günü burada küçük arabalar yirmi beş metre geri geri park yapıyor. yirmi beş metre geri geri geliyor ayrıca. Sınav günü bazen sağ şerit kapalı olabiliyor. Gerekirse burada sola kendimizi atarak sol şeridi kapayarak devam edebiliriz. Yerde sarı çizgilerin olduğu yerde yirmi beş metre geri geri geliyorum. Şu an olduğu gibi. Evet, sınava başlama yerine geldik zaten. İlk etapta burada biz de yirmi beş metre geri geri yapacağız. yirmi beş metre geri gerimizi yaptıktan sonra iki duba arasına park ve L parkımız var. Evet, bekliyorsun Mustafa, tır park edecek. yirmi beş metre geri gerimizi yerdeki kırmızı çizgiye göre yapıyoruz. İlerideki dubalara gidiyoruz. Sonra geri geri geliyoruz. Çizgilerden dışarı çıkarsak sınavda başarısız oluruz. Ayrıca dörtlü lambalarımızı yakmayı da unutmuyoruz. Tır ehliyeti alacak kişilere de örnek olduk bari. Tır şu anda iki duba arasına park yapıyor.
Devam edebilirsin. Evet, yirmi beş metre geri gerimizde bu kadar. Şimdi iki duba arasına parkımız var. Mustafa sen sola doğru çık, o geri gelsin. Ondan sonra ayarla kendini. Normalde tabii sınavda böyle bir karışıklık olmuyor. Tır falan olmuyor. Tek hamle oluyor. Bizimki de ona göre yanaşacak şimdi. Burada sınavda dikkat etmemiz gereken mavi çizgiye basmamız gerekiyor. Kırmızı çizgiye basarsak park esnasında sınavımız bitiyor. Dubalara vurursak sınavımız bitiyor. Evet.
Şu anda iki duba arasına parkımız oldu. İki tekerlek de maviye değiyor. Herhangi problem yok. Şimdi L parka gideceğiz. L parkta da dubalara vurmamamız gerekir. Düz olarak L şeklinde geriye girmemiz gerekiyor. Burada manevra hakkımız bir tane. Vitese taktık mı geri vitese bir daha çıkartamıyoruz. İki duba arasına parkta üç manevra hakkımız var. İçeri girdikten sonra iki manevra daha yapabiliyoruz. Evet. L parkımız da bitti, bu kadar. Sınavımız çıktıktan sonra sağda bitiyor. Teşekkür ederiz.